Herkese selam millet. Bugünkü video konumuz NBA tarihinde yapılan en kötü takaslar. Hemen ilk takasla başlayalım. Oklahoma City Thunder zamanında James Harden'ı Kevin Martin, Jeremy Lamb ve iki tane ilk tur draft hakkı karşılığında takasladı. James Harden tabii ki de Oklahoma'da 6. adamdı. Ancak Houston'a gidince MVP'liğe kadar yükselen bir kariyeri oldu. Yani kısacası Oklahoma için büyük bir kayıp oldu. Ki Jeremy Lamb ve Kevin Martin de James Harden'ın verdiği katkıyı maalesef veremedi Oklahoma Thunder adına. Sonraki takasımız da şu. Hawks zamanında Dominique Wilkins'i bir tane ilk tur draft hakkı ve bir oyuncu karşılığında Clippers'a gönderdi. Ve o sene Wilkins tamı tamına 29 sayı ortalama tutturdu. Kısaca Hawks takımına o kadar yıl emek harcamış bir oyuncuyu bir hiç uğruna gönderdi. Sonraki takasımız da şu. Boston Celtics 2001 NBA draftında Joe Johnson'ı 10. sıradan seçiyor. Ancak Joe Johnson 48 maça çıktıktan sonra Joe Johnson'ı Tony Delk ve Rodney Rogers karşılığında Suns'a gönderiyorlar. Diğer oyuncular NBA'de bir iz bırakamadı ancak Joe Johnson NBA'de 16 sezona çıktı ve yaptığı şeyler de ortada. Aynı zamanda Joe Johnson'ı 2021 Amerika kadrosuna alacakları yönünde haberler de var. 2 gün önce Isaiah Thomas'ı da almışlardı. Bunun da bilgisini burada vermiş olayım. Çok kötü bir takas daha var. Boston Celtics 2013'te Paul Pierce ve Kevin Garnett karşılığında Brooklyn Nets'ten 2014, 2016 ve 2018 ilk tur draft hakkını almıştır. Benim fikrim Boston Celtics'in hata yaptığı yönünde ancak tabii ki de koskoca kulübün bir yani bildiği vardır diye düşünüyorum. Charlotte Hornets 1996'da Kobe Bryant'ı 13. sıradan seçiyor. Ancak tabii ki de tarihin en büyük hatasını yapıyor ve Kobe Bryant'ı Los Angeles Lakers'a Vlade Divac karşılığında takaslıyor. Ancak her işte bir hayır vardır ki Kobe Bryant hem Lakers'ın hem de NBA tarihinin efsanevi oyuncularından biri oluyor. Yani kötü bir takas diyemeyiz çünkü Kobe'nin Lakers'a gelmesi bence gayet iyi olmuş. 2011'de Carmelo Anthony Denver'dan ayrılmak istiyor ve tabii ki de ayrılıyor. Ancak Denver Nuggets New York Knicks'ten Carmelo Anthony karşılığında Wilson Chandler, Mozgov, Raymond Felton, Danilo Gallinari ve 3 milyon dolar alıyor. Tabii ki de hiçbiri Carmelo Anthony'nin bıraktığı izi bırakamıyor ve maalesef bu takas da kötü bir takas olarak tarihe adını kazıyor. Zamanında Detroit Pistons Billups'ı Allen Iverson karşılığında Denver Nuggets'a gönderiyor. Ancak şöyle bir şey var ki Allen Iverson o sene Pistons'ı sene sonu hemen terk ediyor. Ancak Billups Denver Nuggets'ta 4 sene üst düzey basketbol oynuyor. Kısacası Detroit Pistons takastan istediğini bulamamıştır.
Clippers 2011'de Baron Davis'e 28 milyon dolar vermemek için draft hakkını Cleveland'a takaslıyor. Ve Cleveland'da ilk turdan Kyrie Irving'i seçiyor. Gerçekten Clippers için çok büyük bir kayıp bence. Ama tabii ki de 28 milyon dolar da büyük para, kabul etmek lazım yani. Sıradaki takas da gerçekten iç burkuyor. Pau Gasol'ü hepiniz biliyorsunuz. Memphis onu Lakers'a Aaron McKie, Marc Gasol ve Kamau Brown karşılığında göndermiştir. Ancak bu takas sonucunda Lakers iki kere şampiyon olmuşken Memphis bir kere bile finallere çıkamamıştır. Orlando, Victor Oladipo ve Sabonis'i Serge Ibaka karşılığında takas etmiştir. Bana sorarsanız o günün şartlarına göre bence normal bir takas. Ancak şu günlere göre yani Oladipo sakatlanması olduğu seviye ortada. Sabonis zaten All-Star seviyesinde oynuyor. Ibaka da iyi bir oyuncu ancak bence bugünlerde kötü bir takas olurdu. Ama o günlere göre bence gayet iyi bir takas. Tabii ki de böyle çok takas var ancak bunlar Part 2'de gelecek. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, sağlıkla kalın. Görüşürüz.